Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, A B D Başkanı Donald Trump'la yirmi beş Eylül'de Beyaz Saray'da görüşecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Trump'la görüşeceği konulara ilişkin detayları sosyal medya hesabından duyurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D Başkanı Trump'la Beyaz Saray'da yapacağı görüşmede başta ticaret, yatırım ve savunma sanayisi olmak üzere birçok konunun ele alınacağını açıkladı. Görüşmede kapsamlı stratejik ilişkilere sahip olunan müttefik A B D ile başta ticaret, yatırım ve savunma sanayisi olmak üzere birçok konu ele alınacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Trump'la yapılacak görüşmenin ortak küresel barış vizyonunun çerçevesinde bölgemizdeki savaş ve çatışmaların durdurulmasına katkı sunacağına, ülkelerimiz arasındaki işbirliğinin daha da güçleneceğine inanıyorum ifadelerini de kullandı. A B D Başkanı açıklamasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı yirmi beş Eylül'de Beyaz Saray'da ağırlayacak olmaktan memnuniyet duyuyorum ifadesini kullanmıştı. Donald Trump, Cumhurbaşkanı ile Boeing uçaklarının büyük ölçekli satın alımı önemli bir F on altı anlaşması ve olumlu sonuçlanmasını beklediğimiz F otuz beş görüşmelerinin devamı dahil olmak üzere birçok ticaret anlaşması ve askeri anlaşma üzerinde çalışıyoruz açıklamasında bulunmuştu. Trump açıklamasını, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la her zaman çok iyi ilişkilerimiz olmuştur. yirmi beşinde onu görmek için sabırsızlanıyorum ifadeleriyle tamamlamıştı.